Merhabalar, bugün sizlerle birlikte 10. sınıf kimyanın temel yasaları ile ilgili test çözmek istedim. Yararlandığımız kaynak Aydın Yayınları. Hemen başlayalım. X ve Y2 elementlerinin kütlece birleşme oranı, X'in Y'ye oranı arkadaşlar 1/3'tür diyor. Buna göre eşit kütlelerde alınan X ve Y'den en fazla 20 gram bileşik oluşurken hangi elementten kaç gram artar? Evet, şimdi önce reaksiyona giren maddeleri bu paragraf kısmından kurtulup şöyle bir yazmamız lazım arkadaşlar. Burada bir bileşik oluşuyormuş. Bileşiğin formülüyle ilgili bir bilgi yok. Onun için şöyle bir bileşik yazdım. Kütlece birleşme oranı 1'e 3 ise bakın arkadaşlar burada X 1 iken bakın 1Y 3 değil. Bu elementler bu şekilde birleştiği için bu şekildeyken 3 olacak. Dolayısıyla sanki 1, 3 ve bileşikten de bu şekilde 4 gram oluşurmuş gibi düşünebiliriz. Sonra diyor ki eşit kütlelerde alınan X ve Y'den, ki şu anda eşit kütlede değiller, en fazla 20 gram bileşik oluşurken 20 gram bileşik oluşturmak istediğimizi görüyoruz. Dolayısıyla burada 5 kat bileşik oluşturmak istediğimizi. O zaman her birinden 5 kat almamız gerekmez miydi? Yani bundan sanki 5 gram, bundan da 15 gram alsaydık 20 oluşurdu. Fakat hala biz X ve Y'yi eşit kütlelerde almadık. Ne yapıyorduk eşit kütlelerde deyince? Çok olana göre alıyorduk. Yani fazla fazla kaba atalım fakat birini illaki bitirelim. Çünkü kimyasal tepkimelerde, tam verimli tepkimelerde maddelerden, şu maddelerden en az biri kesinlikle bitmeli. Diğeri artabilir. Dolayısıyla 5 ile 15'ten 15'i seçiyorsunuz. Sanki kaba ikisinden de 15'er gram attığınızı düşünüyorsunuz. Y'nin tamamını bitiriyorsunuz. X'ten ise 5 gram kullanıldığı için 10 gram kullanılmadan artmış oluyor. Yani X'ten arkadaşlar 10 gram artmış oluyor. Cevap C seçeneği. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Yine önemli soru tiplerinden biri. Bir bileşik formülüyle başlamış. Bakın gözüme ne çarpıyor? Başka bir bileşik formülüne geçmişiz arkadaşlar. Bu sorularda yapacağımız şey önce X ve Y'nin sanki atom ağırlığını buluyormuş gibi bir hamle yapmak. Yani biz X2Y'nin 3 bölü 4 olduğunu biliyoruz oranını. Dolayısıyla bakın buranın 3, buranın 4 olduğunu görüyoruz. Buradan şunu anlıyoruz. 2 adet x3 ise 1 adet x 1,5, 1 adet y zaten 1 olduğu için 4 diye notumu aldım. Niye birer tanelerini buldum? Çünkü 3 ve 2 taneye geçmek istiyorum. O zaman bakın 3 ve 2 tanesi birleştiğinde kütlece birleşme oranını bize sormuş. X'in Y'ye oranı sevgili arkadaşlar. X'ten kaç adet var? 3. O zaman X 3 çarpı 1,5 olacak. Y'den 2 var. Yani 4 çarpı 2 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla buradan sadeleşmelerimizi Ya da işte çarpmamızı yapabiliriz. Ne oldu sevgili arkadaşlar? 4,5 bölü 8 oldu. Bunu tabii güzelleştirelim. 10'la genişlettim. 45 bölü 80 oldu. 5'e bölelim arkadaşlar. 9. 80'i de 5'e bölersek 16 oldu. Yani cevap C seçeneği oldu. Dolayısıyla burada bir parantez açmak istiyorum. Sorular çok çeşitlilikte arkadaşlar. Bu konuda AYT'de bazı konularımızın temelini oluşturuyor aslında. Buradaki problem çözme yeteneği önemli. Dolayısıyla soru kalıplarını birazcık öğrenmeye yönelik iş yapmalısınız. Eğer 10. sınıflar beni izliyorsa, mezunlar 12'ler izliyorsa zaten işin raconunu öğrenmişlerdir onlar ama 10. sınıflar için bir şey söylersem. Mesela bu soru nasıl bir soru? Bir formülle başlamış, başka bir formülle devam etmiş. Demek ki bu yöntemle yapacağım şeklinde bir takım uygulamalarla soru tipleri öğrenebilirsiniz. Devam edelim. Bakın şimdi çok güzel yüzdeli bir soru geldi. XY2 bileşenin kütlece %25'i X'tir. Buna göre 15 gram X ile 12 gram Y'nin tepkimesinden artan madde olmaması için hangi elementten kaç gram daha eklenmelidir? Harika bir soru. Şimdi bakın arkadaşlar, XY2'nin %25'i X ise aslında %75'i de Y'dir. Doğru mu? Dolayısıyla ben aslında bunları şöyle yorumlayabilir miyim? 1'e 3 oranda X ve Y. Dolayısıyla bakın X ve Y tepkimeye girdiğinde 2Y olduğu için böyle yazdım. Bu bileşik oluşuyor değil mi? Bu 1 iken bu 3'tür ve de oluşan bileşik sanki 4 gramdır gibi düşünelim. Ve bakalım 15 gram X 12 gram Y birleşsin istiyor. Şimdi 1'e 3 oranı 15 ile 12'de yok. O zaman öyle bir durum seçeceğim ki artan madde olmasını isteyeceğim. Bu birinci önemli durum. İkinci önemli durum da madde artmayacak bu sefer. Ben eksiği ne yapacağım? Ekleyeceğim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Diyelim ki 4 katı olarak Y'nin tamamı bitseydi. 4 katı olsaydı. Birinde mi 4 katını almam lazımdı? O zaman 4 gram bana yeterli miydi? O zaman 11 gram artardı. Eğer hangi maddeden kaç gram artar deseydi bu şekilde yapardık. Fakat şimdi şunu yok edelim şöyle. Ve sevgili arkadaşlar madde ekleyeceğiz. Özür dilerim, kalem yapalım. Burası 3. Madde ekleyeceğiz ya. Ha, o zaman bak buranın 15 katı tamamen reaksiyona girse, yani 15'i de bitse, buranın da 15 katı mı reaksiyona girmeli? Yani bana ne kadar gerekir arkadaşlar? 45 gram gerekir. Ama elimde ne kadar var? 12 gram var. O zaman 45'ten 12'yi çıkardığımda 33 gram Y'nin ne olması lazım sevgili arkadaşlar? Eklenmesi lazım. Güzel soruydu.
Devam ediyoruz. 34 gram X2Y3, bakın sorularda şunu öğrendiniz. Acaba başladığımız formülle devam ediyor muyuz? Buna odaklanın. 34 gram X2Y3 bileşiğinin 16 gramı Y'dir. Buna göre X2Y3 bileşiğini oluşturmak için 180 gram X elementiyle en fazla kaç gram Y elementi artansız birleşir? Şimdi soruyu reaksiyon durumuna geçirelim. Şimdi X var, Y var. Oluşan şey X2, Y3. Hadi güzel gözüksün, denklemi denkleştirelim. Bu şu an için 10. sınıflar izliyorsa öğrendiğiniz bir şey değil ama sorunun cevabını değiştirecek bir şey de değil ama daha sonra öğreneceğiz. Atom sayıları girenlerde ve çıkanlarda korunmalı arkadaşlar. Dolayısıyla biz şimdi 2 ve 3'e takılmadan beni izlemeye devam edin. 34 gram X2Y3 bileşiğinin 16 gramı Y ise o zaman çıkardığımız zaman kütlenin korunum kanunu arkadaşlar. 18 gramı kim oldu? X oldu. Peki X2Y3 bileşiğini oluşturmak için 180 gram X elementi olsun istiyor. Yani 10 katı olsun istiyor. O zaman bunun da 10 katı reaksiyona girmeli 160. Bunun da 10 katı reaksiyona girmeli 340. Zaten 180 artı 160 340'ı bana vermeli. Ne sorarsa sorsun şimdi en fazla kaç gram Y elementi artansız birleşir? Sevgili arkadaşlar 160 gram olduğunu gördük. X2Y6 bileşiğinin kütlece birleşme oranı 4'müş. Arkadaşlar X2Y6 ve X2Y6 şeklinde soru devam ediyor. O zaman X ve Y'den X2Y6 oluştuğunu gördük ve denkleştirdik. Şimdi kütlece birleşme oranı 4 ise X'in Y'ye, X 4 iken Y 1'dir sevgili arkadaşlar. Paydayı 1 düşüneceğim. Dolayısıyla sanki bileşik 5 birim olsun. O zaman eşit kütlelerde X ve Y tam verimli tepkimesinden, yani en az biri bitecek arkadaşlar. Tam verimli bu demek. Hangi elementin yüzde kaçı artar? Bakın şimdi eşit başka bir sayı vermemiş ya, işte 20 gram X girerken veya atıyorum 40 gram X2 Y6 oluşurken. Böyle bir soru değil. O zaman 4, 1, 5 üzerinden gideceğim sevgili arkadaşlar. Ne yapalım? Burada eşit kütlede dediği için çok olanı alıyorduk. Şöyle renk değiştirmek istedim. Yani her ikisinden de 4'er gram kaba attım. Bunu bitirdim. Bunun biri gerekiyordu zaten. 3 gramı ne oldu? Arttı sevgili arkadaşlar. Ne diyor? Hangi elementin yüzde kaçı artar? Bakın 4 gram atmıştık. 3 gramı arttı değil mi? Y'nin. O zaman 4 gram arttığımda 3'ü artıyorsa yüzde kaçı artar dediniz. Buradan da arkadaşlar 25 katı gördünüz. 3'ün de 25 katını alın. Yüzde 75'i artar. Zaten 4'te 3'ün %75 olduğunu kafanızdan bilmeliyiz. Dolayısıyla ne dedik? Y'nin %75'i artar dedik arkadaşlar.
Altıncı soruyla devam ediyoruz. X ve Y elementlerinin oluşturduğu X2, Y3 bileşiğinde X'in Y'ye kütle oranı 7 bölü 12'dir. 14 gram X ile yeterince Y tam verimle tepkimeye girerse kaç gram X, Y2 oluşur? Güzel. Formül değişmiş mi? Formül değiştiyse yapacağınız ilk iş 1X ve 1Y'yi bulmak arkadaşlar. 2X 7 ise 1X'e 3,5 diyelim. 3Y 12 ise 1Y'ye 4 diyelim. Burada bir atoma geçtik. Şimdi amacımız bunu oluşturmak. O zaman X ile Y'den X, Y 2'yi oluşturacağız. Doğru gözüksün diye denkleştiriyorum. Benim burada şu an 1X'im mi var? 1X 3,5 arkadaşlar. Peki benim şu an 2Y mi var? 1Y 4'tü, 2Y 8 oldu sevgili arkadaşlar. O zaman bakın ne diyor? 14 gram X ile yeterince Y girerse 14 gram X girmek istiyor. Arkadaşlar 4 katını olduğunu görüyor muyuz? 2 katı 7, 2 katı 14. 4 katını almanızı istemiş. Dolayısıyla bunun da 4 katı oluşmalı. Yani ne olmalı? 32 gram olmalı. X, Y2'yi soruyor. Toplayın bunları arkadaşlar. Ne geldi cevap? 46 gram geldi. Evet, bu testi, bu videoyu burada bitirmiş olalım. Yeni videolarla devam edeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.